Merhaba, ben Enes. Şu an sesimi Soundpeats Air beş Lite model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. İncelemeye bu sefer direkt mikrofon performansından başladık. Air beş Lite modelinin güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yol kenarında bir telefonla görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa aynen bu şekilde iletecek. Eğer bu video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videoları da kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi Air dört Lite modeline, Air beş modeline geçelim ve rakipleriyle Air beş Lite modelini detaylı bir şekilde kıyaslayalım. Evet, şu an sesimi yine aynı mekanda Air dört Lite modelinden duyuyorsunuz. Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları burada gördüğünüz WhatsApp ve Telegram kanallarımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Gerçek indirimleri kaçırmamak için mutlaka katılın. Evet, şimdi ise Air beş modeline geçtim. Soundpeats Air beş düz modeli bu. Mikrofon performansı olarak hangi modeli beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin. Eğer video işinize yararsa da açıklamalar kısmında şu kısımdaki abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Kanalı izleyenlerin çok büyük çoğunluğu kanala abone değil. Desteğiniz benim için çok değerli. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, şu an sesimi hiçbir şartı değiştirmeden Huawei FreeBuds S E üç model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Air beş Lite modeline göre mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Evet, şimdi ise Apple AirPods dördüncü modele geçtik. Air beş Lite, Air dört Lite, Air beş ve Apple AirPods dört modeli arasında hangi modeli mikrofon performansını daha başarılı bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Şimdi diğer testlere geçebilmek için eve doğru geçiş yapalım. Evet, burada mikrofon performansı olarak Air dört Lite modelinde altı mikrofon ve yapay zeka destekli bir gürültü engelleme özelliği bulunurken Air beş Lite modelinde iki tane mikrofon azaltılmış, yani ikişer adet mikrofon mevcut ve E N C olarak gürültü engelleme özelliğine gidilmiş ki bence burada daha iyi olmuş mikrofon performansı. Yani burada Apple AirPods dördün sesi biraz daha tok, dört Lite modelinde bir tık daha derinden, Air beş Lite modelinde biraz daha vokal, yani konuşma sesleri daha iyi bir şekilde ön plana çıkartabiliyor. Dış sesleri de bana biraz daha iyi gibi engelliyor gibi geldi. Air beş modeli zaten çok iyi bir performans sergilemiyordu mikrofon performansı açısından. Air beş Lite modeli ondan daha iyi bir mikrofona sahip. Huawei'nin S E üç modeli ile de benzer, ondan da biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum mikrofon performansı olarak. Burada siz piyasadaki en iyi mikrofon performansını sunan tam kablosuz kulaklığı da alsanız, çok yüksek bir beklentiniz varsa eğer, dışarıdan gelen düzensiz sesleri kesme açısından piyasadaki hiçbir tam kablosuz kulaklık çok iyi bir performans sergilemiyor. Tam kablosuz kulaklık teknolojisinin geliştiği nokta düşünüldüğünde Air beş Lite modeli en iyi modellerden birisi diyebilirim görüşme performansı olarak. Tasarım kısmına geldiğimiz zaman daha önceki serilerde bu tip bir tasarım çizgisi devam ediyordu. Air dört modeli, Air üç Deluxe H S modeli, Capsule üç modeli gördüğünüz gibi. Burada ise Air dört Lite modeli, Air dört modeli, Air beş modeli ve Air beş Lite modeli olduğunu görüyoruz. Hepsinin kutu tasarımı çok benzer. Burada son çıkan beşte biraz daha böyle yukarıya doğru açılan bir kutu tasarımı yapmışlar. Kulaklıkların kendileri çok benzer yapıda aslına bakarsanız. Yani kulaklıklar neredeyse dört serisiyle beş serisinin birebir aynı diyebilirim. Air dört modeli şöyle gördüğünüz gibi yerine koyuyorum. Direkt oturuyor. Yine bu da aynı şekilde direkt yerine oturuyor ve şarj işlemi de başlıyor. Yani kulaklık tasarımında dördüncü ve beşinci seriler arasında farklılığa gidilmemiş. Bu da bence güzel olmuş. Air beş modeliyle bir kıyasladığımız zaman yine önünde bir gösterge var. Şurada ufak bir yazı yazmışlar. Böyle arka kısmına baktığımız zaman yine benzer yapıda Air beş modeliyle. Alt kısmında bir adet düğme mevcut. Buradan reset atabiliyoruz. Bu şekilde mat yapıda olması bence daha güzel. Daha da iyi olmuş. Bu Air dört, bu ise Air dört Lite modeli. Bu tip tasarımlarda, yani piyano black tasarımlarda parmak izi olabiliyor ve çizikleri daha fazla gösteriyor. Bunlarda da yine parmak izi belli oluyor. Bu en son çıkan Air beş Lite modelinin tasarımı bence ikisinden de daha iyi bir tasarım çizgisi mevcut. Şöyle kulaklıkların kendilerine geldiğimiz zaman yine burada Soundpeats logolarında da ufak bir renk değişimi mevcut. Silikonsuz yapıda sürücü perdelerinde şöyle metal bir ızgara mevcut. Bu güzel olmuş. beş ile kıyasladığımız zaman gördüğünüz gibi neredeyse birebir aynı tasarım denebilir. Air dört Lite modeliyle bu kıyasladığımız zaman yine tasarımsal açıdan farklılıkları olsa da kulağa giren kısım birebir aynı. Bence beğenilmiş bir tasarımı değiştirmek de gereksiz çünkü insanların kulak yapısı değişmiyor çünkü. Aynı şekilde devam etmişler tasarım konusunda. Şu kısımda dinamik basla alakalı bir sürücü eklendiği belirtiliyordu görsellerinde, tam olarak şu kısımda. AirPods dört modeliyle kıyasladığımız zaman böyle biraz daha küçük yapıda denebilir. Genel olarak kulaklıklar güzel. Kapakta bir sensör var. Burada bir yay var. Bu şekilde yaptığınız zaman dibe atıyor. Kapağı kaldırdığınız zaman hızlı bir şekilde telefonla eşleşiyorlar. Şöyle görebildiğiniz gibi telefonla eşleşti. Yine bu yeni tasarımda, yani şu eski tasarıma göre ön kısmın daha geniş olması kulaklıklara daha rahat bir şekilde erişebilmenizi sağlıyor. Ben bu tasarımı beğeniyorum açıkçası. Yani tasarım açısından en beğendiğim kulaklık tipi olduğunu söyleyebilirim. Öndeki gösterge sayesinde hem kutunun şarjını hem de ilk koymada kulaklıkların şarjını görebiliyorsunuz. Yeşilden kırmızıya doğru yavaş bir şekilde renk değiştiriyor bu led. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta dört ile birlikte geliyor. Yine serinin önceki modelleriyle de bir teknik özellik tablosu oluşturdum sizin için. Aralarındaki farklılıkları da görüyorsunuz. beşinci seride artık Bluetooth beş nokta dörde güncellenmiş. Yine çipte bir değişiklik olmuş. Neredeyse hiçbir kulaklık aynı çiple gelmiyor. Yeni çıkan modelde çipi de güncelliyorlar. Batarya performansı olarak Air dört Lite modelinde fabrika verilerinde altı buçuk saat boyunca pilin gittiği belirtiliyordu. Air beş Lite modelinde ise yine fabrika verilerinde altı saate düşürülmüş bu değer. Yani bir otuz dakikalık daha sürede eksiltme yapmış. Toplam kullanım süresi olarak da dört saatlik bir artış eklemişler. Ancak benim burada yaptığım son ses seviyesi müzik testinde daha düşük bir değer elde etti beş Lite modeli dört Lite modeline göre. Kulaklıkları son ses seviyesine alarak bir müzik testi gerçekleştirdiğim zaman dört saat otuz üç dakika boyunca müzik çalabildiler. Şimdi kutunun içerisine bırakalım. on dakikada ne kadar şarj olduklarını da test edelim.
Evet, on dakika oldu. Kulaklıkları çıkartalım. Şöyle gördüğünüz gibi yüzdeli olarak göremesek de yarıya yakın, hatta yarıdan biraz daha fazla şarj olduklarını görebiliyoruz. Yani burada genel olarak tek kullanımdaki süresi bir miktar az gibi gelse de diğer modellerle kıyaslandığı zaman tamam eksi bir nokta. Ancak hızlı şarj özelliği olduğu için yani kutuda on dakika beklettiğiniz zaman neredeyse yüzde elliye yakın bir dolum oranı oluyor. Yani kulaklığı da dört beş saat boyunca sürekli kullanmayacağınız için ufak bir ara verdiğiniz zaman kutuya koyarsınız. Kutuda da hızlı bir şekilde şarj olur. Yani eksi bir nokta ancak çok tercih kriterinizi etkileyebilecek bir eksi nokta olduğunu düşünmüyorum. Yani burada bence asıl odaklanılması gereken nokta kutuyla birlikte toplam kullanım süresi. Bu arada ben bu testleri iPhone bir telefonda gerçekleştirdim. Yani A A C kodek desteğini kullandık. Eğer L D A C kodek desteğini kullanırsanız pil süresi bu değerlerin de yarı yarıya düşebilir. Çünkü L D A C kodek desteği çok ciddi manada veri transferi gerçekleştirdiği için pil performansında çok ciddi bir düşüş oluyor. Bu durumda sadece bu kulaklığa özel değil, tüm kulaklıklarda mevcut. Yalıtım ve konfor açısından serinin aynı kulaklıklarıyla benzer tasarımda olduğu için herhangi bir şekilde bir farklılık yok. Yani kulaklıkta sağlam duruyor. Herhangi bir düşme veya oynama mevcut değil. Silikonsuz bir kulaklık olduğu için yalıtım performansı beklemiyoruz. Yani yüksek sesli müzik dinlerseniz yanınızdaki kişiler de size eşlik edebilirler. Kütüphane veya otobüs gibi ortamlarda bu tip kulaklıkları kullanmak uygun değil. Daha çok böyle günlük kullanım için yüksek sesten rahatsız olmayacak ortamlarda kullanılabilir. Avantajları da yanınıza birisi geldiği zaman kulaklığı çıkarmadan görüşebilirsiniz. Veya yolda yürüyüş yaparken çevreden gelebilecek tehlikelere karşı daha duyarlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Günlük kullanımda da tüm gün boyunca kullanıldığı dursa dahi herhangi bir ağrı oluşturmuyor. Konforlu bir deneyimi olduğunu da söyleyebilirim. İsterseniz sağ kulaklığı, isterseniz sol kulaklığı ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Yine Bluetooth beş nokta dört ile birlikte herhangi bir bağlantı sorunu veya dip ses gibi bir durumda görmedim. Çift cihaz desteği bu modelde mevcut. Kızılötesi algılama özelliği en son Deluxe H S modelinde vardı. dört serilerinde çıkarmışlardı. beş serilerine de maalesef eklememişler. Yani kızılötesi algılama özelliği bu modelde mevcut değil. Kontrol kısmına geldiğimiz zaman Air dört Lite modelinde kontrollerinin özelleştirilemediğini belirtmiştim. Bunu bir eksi olarak söylemiştim. Artık beş modellerinde bu kontrolleri özelleştirebiliyoruz. Uygulaması üzerinden, bu arada uygulaması da değişti kulaklığın. Şöyle gördüğünüz gibi Soundpeats uygulamasıyla birlikte kontrol ediyorduk bir önceki seriyi. Artık Peats Audio olarak bir uygulama yüklemişler. Bu uygulamayla birlikte kulaklığın özelleştirebiliyoruz kontrollerini ve kendisini de buradan kontrol ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi uygulama açıldı. Buradan Customize Touch Control'e bastığınız zaman, ki bu arada uygulaması İngilizce maalesef, Türkçe dil desteği şu an itibariyle yok. Gördüğünüz gibi burada tek dokunma, iki dokunma, üç dokunma ve basılı tutma olarak dört farklı kontrol imkanlarıyla birlikte her türlü kontrolünü özelleştirebiliyorsunuz. Ufak dokunmaları da algılıyor. Yani dokunmaları gayet başarılı olmuş. Ekstra şuna bastığınız zaman da tüm dokunmatiklerini iptal edebiliyorsunuz. Bu arada uygulamasına da şöyle yakından bir bakalım. Oyun modunu açabiliyorsunuz. Film modunu açabiliyorsunuz. Burada dinamik bası açabiliyorsunuz ve çift cihaz desteğini açabiliyorsunuz. Yine burada yüzdeli olarak görsek bence güzel olurdu. Kulaklıkların şarjını ve kutunun şarjını takip edebiliyoruz. Bir önceki seride kutunun şarjını takip edemiyorduk. Bu da geliştirilmiş bir özellik. Kulaklık sesli bir şekilde konuşuyor. Bunun dilini ve ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz ve buradan da bir yazılım güncellemesi yapabiliyorsunuz. Kulaklıklar bağlı oldukları zaman Böyle bir ses çıkartıyor. Yerini bulmanızı sağlıyor. Onun haricinde herhangi bir sorun yok. Böyle bir uygulaması mevcut. Ekstra olarak kulaklığın ses karakterine müdahale edebileceğimiz en azından hazır equalizer'lar olsaydı, özelleştirilebilir equalizer olsaydı bence daha güzel olurdu. Evet, ses demişken kulaklığın ses performansına da gelelim. Bu kulaklıkta on üç milimetrelik dinamik bir driver kullanılmış. İlk olarak kulağıma taktığım zaman son ses seviyesinin epey yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yani ortalamanın epey üzerinde. Bu kulaklıkta şu kısmında belirtilen dinamik basa etki edebilecek kısım mevcut ve şuradan da dinamik bas kısmını açabiliyorsunuz. Basın tabanı daha fazla gelişiyor. Ses de bir tık daha yumuşuyor. Yani dinamik bas kapalıyken özellikle son ses seviyesinde sesler biraz daha keskin gibi geldi. Yani ben burada dinamik bası açık bir şekilde test ettim kulaklığı. Yine burada movie modu özelliği de mevcut. Ses sahnesini biraz daha geliştiriyor. Ben de açıkçası müzik dinlerken de bu modu kullanarak test ettim. Biraz önce uygulama kısmında söylediğim gibi burada özelleştirilebilir bir equalizer olsa bence güzel olurdu. Yine bu kulaklıkta yüksek çözünürlüklü ses transferine izin veren Hi-Res ses sertifikası ve telefonunuz destekliyorsa eğer L D A C kodek desteği de mevcut. Burada gördüğünüz platformlarda, yani Spotify'da kullanırsanız L D A C kodek desteğinin yüksek çözünürlüklü ses transferine izin veren L D A C kodek desteğinden tam anlamıyla faydalanamazsınız. Burada gördüğünüz Deezer gibi, Tidal gibi platformları kullanmanız gerekiyor veya yüksek kaliteli FLAC tarzında parçalar dinlemeniz gerekiyor. Ancak bu sayede L D A C kodek desteğini tam anlamıyla kullanırsınız. Yine burada Air beş modeliyle de veya diğer modellerle de hızlı bir kıyaslama yapalım. Air beş modelinde daha sesler soft ve önde, beş Lite modelinde ise daha önde vokal sesler. Son ses seviyesi olarak Air beş Lite modeli Air beş modelinden daha yüksek. Lite modelinde daha fazla keskin. Air beş modeli genele bakıldığında Lite modelinden tabii ki biraz daha iyi, ancak fiyat farkı kadar da bir ses kalitesi farkı yok diyebilirim. Air dört Lite modeliyle de bir kıyasladığımız zaman son ses seviyesi olarak Air dört Lite modeli daha yüksek. Yani Air beş Lite de yüksek, Air dört Lite daha da yüksek. Air beş Lite modeli daha keyifli, dört Lite modelinde biraz daha parlak ve keskin geliyor ses. Ses çözünürlüğü olarak çok uçuk farklar yok aralarında. Yani lakin burada Air beş Lite modeli bana daha keyifli geldi. Huawei'nin S üç modeliyle bu kıyasladığımız zaman Air beş Lite modeli son ses seviyesi daha yüksek. S üç modeli ses olarak daha kapalı, yumuşak ve soft tarafa daha yakınken Air beş Lite modeli daha keskin, vokal ve zilli çalgılardaki detayları daha iyi bir şekilde verip hem de bas konusunda geride de kalmıyor. Daha aktif ve hareketli bir sürücüsü var diyebilirim S üç modeline göre. Soundpeats markası ses konusunda da fiyat performans açısından benim en beğendiğim marka diyebilirim. Özellikle ses kalitesi açısından. Silikonsuz kulaklıklar kendi kategorilerinde kıyaslama yaptığımız zaman gayet beğendiğim bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Burada her zamanki gibi eğer kulağınızda özel bir problem yoksa ve silikonlu bir kulaklık takabiliyorsanız ve kulaklıktan birinci önceliğini müzik dinlemek ise ben burada silikonlu bir kulaklık tercih etmenizi öneririm. Yine silikonsuz kulaklıklar arasında da ben silikonsuz bir kulaklık istiyorum diyorsanız burada beş Lite modeli gayet keyifli bir müzik deneyimi sunuyor. Bu arada silikonlu önermemin sebebi ucunda bir silikon olduğu için uç kısmındaki bu özellikle bas notaları, mid ve tiz notalarının çoğu silikon olmadığı için bu aralardan yani kayıp oluyor. yüzde yirmi yüzde otuz oranında sesteki notalardan kayıp oluşuyor. Ancak bu silikon olduğu zaman daha net bir şekilde bu sürücüdeki çıkan sesler direkt kulak kanalınızın içerisine daha net bir şekilde aktarılıyor. Yani burada Air beş Lite modeli fiyat bandına göre gayet kaliteli bir ses sunuyor denebilir. Gecikme kısmına geldiğimiz zaman burada beş Lite modelinde de bir oyun modu mevcut. dört Lite modelinde de vardı ancak dört Lite modelindeki oyun modu daha başarılı bir şekilde biraz daha, yani bir otuz kırk milisaniye daha gecikme süresi daha düşük çıkıyordu. beş Lite modelinde de gecikmeyi açtığımız zaman çok net bir şekilde yarı yarıya düşüyor. Yani yine bir miktar özellikle P U B G gibi oyunlarda düşük gecikme moduyla birlikte kullanabilirsiniz. Yani tam olarak diğer oyun modu olan kulaklıkların bir miktar gerisinde kalıyor. Yine oyun modunu kapatsanız dahi günlük kullanımda da herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron sorunu olmuyor. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak ben cihazın eksileri kızılötesi algılama özelliğinin olmasını isterdim. Maalesef dördüncü modellerde ve beşte kızılötesi algılama özelliği çıkartıldı. Yine uygulaması üzerinde özelleştirilebilir bir equalizer ayarı olsaydı bence daha keyifli olurdu kulaklık. Artı kısımları çift cihaz desteği, mikrofon performansı, ses performansı ve hızlı şarj özelliği denebilir. Özellikle ses kalitesi açısından silikonsuz bir model bakıyorsanız yine mikrofon açısından da gayet tatmin edici bir deneyim sunuyor Air beş Lite modeli. Peki siz burada Air beş Lite modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.